Çocuğunuz ödevlerini getirmiyor, getirse de teslim etmiyor <laughs> ya da ödevini zaten almıyor. Arkadaşlarıyla ciddi çatışmalar yaşıyor. Komut almıyor, kendisine konuşulduğunda dinlemiyor gibi gözüküyor. Başladığı işleri bitirmiyor. Sırasında oturmuyor. Verilen işlere itiraz ediyor, hatta kafa tutuyor. Hatta dikkat bozukluğuna eşlik eden %50 ihtimalle görme şanssızlığımız olan diyeyim bir öğrenme güçlüğü durumu da var. Dolayısıyla bu çocuklar sadece bu dikkat bozukluğu değil, bazen de öğrenme sıkıntısıyla da dikkat çekebilirler. Yani bu çocuklar zaten mesela yuvaya gitseler daha çok erkenden tespit edebileceğimiz renkleri öğrenmek, şekilleri öğrenmek, sayı, harf gibi temel okuma öncesi becerilerde zaten zorlanabilirler ve o dönemde bu yakalanabilecek bir durum olabilir. Ama ilkokulda da buna benzer şikayetler öğretmenlerden gelebilir. Yani mesela çocuk tahtadan çekemiyor olabilir yazıları ya da sesleri ayırt edemiyor olabilir, ters yazıyor olabilir, basit matematik işlemlerini yapamıyor olabilir. Bunlar zaten ilk duyulduğu andan itibaren ailenin özellikle eğitim açısından da değerlendirmeyi gerekli görmesi gereken konular.